Merhaba bulmaca sever dostlarım. Bul Bakalım kanalına hoş geldiniz. Kategorili olarak hazırladığımız fotoğraflı bilgi yarışması videomuzla sizlerleyiz. Her sorumuz için bir kategori ve her doğru cevap için belirli puanınız olacak. Puanlarınızı aklınızda tutun ve video sonunda sonucunuzu öğrenin. Bu gibi eğlenceli bulmaca videoları için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Kategorimiz logo. Hazırsanız sürenizi başlatıyoruz. Süreniz doldu. İşte doğru cevap. Görselde vereceğimiz yeri bakalım bulabilecek misiniz? Tahmininiz doğruysa bravo. İşte doğru cevap. Fotoğraftaki ünlü kişiyi doğru tahmin edebilir misiniz? İşte sorumuzun doğru cevabı. Görseldeki kurgusal karakteri bakalım kimler bulabilecek? Bulanları tebrik ediyoruz. İşte doğru cevap. Kategorimiz logo. Hazırsanız sürenizi başlatıyoruz. Tahmininiz doğruysa bravo. İşte doğru cevap. Fotoğraftaki yer seçeneklerden sizce hangisi? İşte sorumuzun doğru cevabı. Kategorimiz bir ünlü. Hazırsanız sürenizi başlatıyoruz. Bulanları tebrik ediyoruz. İşte doğru cevap. Bakalım görselde vereceğimiz kurgusal karakteri bulabilecek misiniz?
Bu diğerlerine göre kolaydı. İşte doğru cevap. Kategori logo. Bakalım doğru tahmin edebilecek misiniz? Bulanları tebrik ediyoruz. İşte doğru cevap. Fotoğraftaki yer seçeneklerden sizce hangisi? İşte sorumuzun doğru cevabı. 0-10 puan Çaylak. Maalesef Çaylak, bilgi yarışmamızda başarılı olamadın. Genel kültür seviyen zayıf durumda. Fakat bu durumu düzeltebilirsin. Kanalımızda çokça bilgi yarışması videolarımız var. Ufak bir gezinti yaparak bulabilirsin. Bir sonraki videomuzda seni üst seviyelerde görmek istiyoruz. 10-20 puan Usta. Tebrikler usta, gayet iyi bir puan elde ettin. Birçok soruyu doğru cevapladın. Görüyoruz ki genel kültürün iyi seviyede, fakat daha iyi olabilir. Kendini sürekli geliştirmeyi unutma. Unutma ki bilginin sınırı yoktur. Kanalımızda ufak bir gezinti yaparak diğer bilgi yarışması videolarımızı izleyebilirsin. 20-30 puan Büyük Usta. Bravo Büyük Usta. Bize söyleyecek söz bırakmıyorsun. Genel kültürün harika düzeyde. Tabii ki bu durumda hafızanın da etkisi büyük. Gördüğün ya da duyduğun bilgileri kolay kolay unutmuyorsun. Kafana hemen yerleşiyor. Seni gönülden tebrik ediyoruz.